Başka çaresi yoktu. Yani fıkara diye evlenmek de mi yasak garibe? Ben severdim, iyi adamdı. Gündüzden kabilleştik. Kap getir dedim bizimkiye. Ne yapsın? Kim o?
Biziz.
Hoş geldiniz. Gel bacım gel.
İyi geceler bacım. Üzülme.
Öyle. Pamuk zamanına kadar burada iş arama. Artık nerede ekmek kapısı bulursan.
Allah'ın rızkı tükenmez ki.
Sabah imamı çağırırım. Bacımın yaşı kaç?
Bilmem.
Yaramaz bir iş yapmadınız ya.
Tövbe ne demek? Gitmemiz gerek. Ararlar şimdi bizi burada.
Kızım, dini nikahını kıymak için Ahmetoğlu Kenan'ı şahitler huzurunda yerine vekil tayin ettin mi?
Ettim.
Kötü laf diyenin ağzı dili kilitlensin. Büyüler bozulsun.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel rahmete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûra.
Allah'ımızın emriyle ve Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kavliyle, İmamımız İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadıyla iki bin lira mihri müeccel, bin lira mihri muaccel olmak üzere Beşir kızı Gülbahar'ı vekaletin hasebiyle Ahmetoğlu mümine şahitler huzurunda helallığa, zevceliğe verdin mi?
Verdim.
Allahu Azimüşşan Hazretlerinin emriyle, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kavliyle, İmamımız İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadıyla Ahmetoğlu mümine Beşir kızı Gülbahar'ı helallığa ve zevceliğe kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
Tarafeynin akdi nikahı için ve Allah için bu nikaha şahit oldunuz mu?
Olduk.
Şahitlerin şehadetiyle, vekillerin vekaletiyle ben dahi bu nikahı kıydım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî zevvecel ervâha bil eşbâh ve ehallen nikâha ve harrames sifâh. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedinillezî beyyenel harâme vel mübâh ve âlihi ve ashâbihillezîne hum ehlü's salâhi vel felâh. Allahümme ec'al hâzel akde meymûnen ve mübâreke vec'al beynehumâ ülfeten ve muhabbeten ve karâra ve lâ tec'al beynehumâ nefreten ve fitneten ve firâra. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Âdeme ve Havva ve beyne Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve Hadicetel Kübra radıyallahu anha ve beyne Ali radıyallahu anhu.
Allah'ın rızkı tükenmez.
Vallahi benim bir bildiğim yok bacım. Kapımıza her iş istemeye gelenin yedi ceddini soracak olsak... Ooo! Kum işindeydik o zamanlar. Köyünde karnı guruldayan sanar ki kasabaya indi mi... ...işte şu sizin adam da neydi adı?
Bismillah.
Aferin, her daim şükretmeli adam. Varlık da yaradandan, yokluk da.
Al yavrum. Kum işi bitti. Başka kapı aramalı yarınki gün.